Selam gençler. Bugün sizlerle beraber e, ya of, sizlerle beraber ne yapacağız? Tabii ki de e, Piper oynayacağız. Şimdi gelelim vagon vagon çılgınlığına. Evet. Bu arada ben yani bazen Piper'la şey oynuyorum. Hesaplaşma. Çok güzel oluyor. Oho. Gel la buraya. Eyvah be. Arkadaşlar. Abi sesini kız. Videodayım. Oh. Vuruldum. Vuruldum trenden. Vuruldum trenden. Her türlü geldim. Piyu diyerek. Piyu diyerek. Piyu diyerek. Piyu diyerek. Piyu diyerek. Piyu diyerek. Boom. Çinçen hanci. Piyu çık. Piyu çık. Piyu. Ah kafam. Piyu. Piyu. Evet arkadaşlar. Çinçen hanci. Wee! Selamun aleyküm. Puh. Çinçen hanci arkadaşlar. Ben bir tane taktik biliyorum karakter çıkarma. Yine hesabınız yeni ise bu arada çıkartabilirsiniz. İlk önce hesabınızı Çince yapıyorsunuz. Sonra ne yapıyorsunuz? Karakter çıkıyor Mega Kutu'dan ama. Sadece Mega Kutu'da bir işe yarıyor. Öyle diyeyim. Bana yedi yedi yazdı. Piper çıktı. Havada kaldım. <laughs> Arkadaşlar ben ee, boya yaklaştım. Bakın. Ay, hiç video çekmiyordum. O yüzden boya yaklaştım. üç tane, iki tane kaldı. iki tane. Allah, yanlışa gittim, yanlışa gittim, yanlışa gittim. Çinçen Hanci arkadaşlar. Bu arada Berat Ali izlemiyorsanız size pu.
Abi sesini kıs.
Ya bana ne?
Ya videodayım.
Başka yerde video çek.
Çekilmez. Sadece burada çekiliyor. Red var. Red da rada vrrrada. Bu arada yani İngilizce oyun dediğim Çince olması lazım çıkartmanız için. Yani eyvah be ya, kaç kaç kaç. Aa.
Ne ne?
Dur. Arkadaşlar geldim. Şimdi çift hesaplaşma oynayacağız. Ve Colette önerelim. Ben de Piper alayım. Ya da Dynamike ya da Piper alayım. Piper, Piper. Arkadaşlar bakın. Çinçen Hanci. Onda da Piper varmış. Aynısı. Aa! Çıktı ya, çıktı ya. Lika lika. Arkadaşlar bu arada e, Piper'la e, bazen oynuyorum bununla. Çift hesaplaşma ya da tek hesaplaşma. Tek hesaplaşma kötü oluyor. Çünkü e, hep ölüyorsunuz ve ölürseniz çok kötü oluyor. Yani kupa kaybediyorsunuz, öyle diyeyim. Piş, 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 piş. Arkadaşlar bu arada e, internet neden kasıyor? Çünkü kapı kapalı. Yani <laughs> annem falan gelirse ses çıkarıyor. O yüzden e, kapıyı kapatmak zorunda kalıyorum. Aa, Nita Panda. <laughs> Nita Panda ne alakaysa artık. Çinçan Hancı. Eyvah be, kaç. Nita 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 Nita. Gel kız gel. Eyvah be, Poco Poco Poco. Bak. Eyvah eyvah eyvah, ben kaçar. Eyvah ben kaçmar. Ya öldüm. Ya kanka kanka kanka, ölürsen hayatın hayatım gider. Birinci olmamız lazım çünkü ben kuru boya kadar gelmek istiyorum. Yani boya kadar gelmezsem bu video bitmez abi. Yemin ediyorum bu video bitmez boya kadar gelmezsem. Boya kadar gelmezsem bu video bitmez. <laughs> Oraya bakmayın arkadaşlar. <laughs> Ya. Ya üf. Arkadaşlar geldim. Ee, şimdi buradan bir tane arkadaş bulalım. RAM dolu. Değil. Sohbeti sessize aldı RAM. Sana savaş önerelim. Nanisi var. Abi nani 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 nani. Be Berat Ali'ye T V hemen alırım. Abi videomu izle, Berat Ali'ye aldım. Abi. Abi. Videomu izle. Çinçan Hanci. Abi bu arada video abi. Abi. Abi sen telefonundan abone olmadın. Abi. Ay Primo eski yer. Çinçan Hanci. Aa, adamın ismi Sesi Gel. Sesi Gel'i öldürelim arkadaşlar. Ama gerçekte değil Sesi Gel. Yani Sesi Gel'in e, oğlunun ismi. E, bu arada Sesi Gel Brawl Stars oynamıyor. O yüzden çarpma Sesi Gel o. Yani Sesi Gel G T A beş falan oynuyor. Yoksa yok oyunda. Eyvah. Arkadaşlar bu arada orayı duymadın. Duymadınız. Arkadaşlar ben... Üf, abi. Ne yaptın ya? Çok kötü kokmuş. Ne alaka? Yarışmaya katılın bir şey bir şey diyordu. Bakalım yarışma mı değil mi? Yarışma. Yarışma yemin ediyorum. Ye- yemin ediyorum yarışma. Ya abi. Ya ben yarışma falan istemiyorum.
Eh, kaçıncı oldum? Onuncu oldum. Tekrar oynamak istiyorum. Vay. Be? Ben bunu da hep oynarım. Oynarım. Çok güzelmiş. Oraya nasıl gideceğiz? Biz oraya nasıl gideceğiz? Açmamız lazım. <gasps> Gitti lan. Bekle bekle bekle, ben de geliyorum. Ya herkes oraya gitti ya. Neyse ben burada dururum. <laughs> Onlar birbirini öldürsün. Ben burada kalacağım da kalacağım. Like attım bu arada. Güzel bir şeymiş. Mini game'e bak be, ne kadar güzel. Bekleyin. Hemen şöyle yükü alayım. Piu. <gasps> Oraya birisi geldi Penny. Ne yapacağız? Frank ne yapacağız? Piu. Oha. Lan yavaş. Frank. Vurma bana. Kıza öyle vurulur mu kıza? Öf Frank öf. Ne kadar kokuttun buraları. Ruhu duymaz. Yemin ediyorum ki ruhu duymadı. Aa! Öldüm. Öldüm arkadaşlar. Güzel bir haritaymış. Like atalım. Mini game'ler efsane oluyor ya. Yarışmaya katılan haritalarmış. Ama Emz var. Ne yapacağız biz? Piş. Eyvah. Edgar korudu onu. TikTok çektik yemin ediyorum lan.
Yemin ediyorum ki TikTok çektik arkadaşlar. Aa! Beğenmedim ben bu arada. Yürü git Allah Allah, ben oy falan vermem. Abi sen bir, sen başka bir yerde izle. Ben dedim ki bu haritada Piper olsaydı var ya efsane olurdu dedim. Sonra bu, bu harita varken ben bana Piper çıktı. İyi ki çıkmış. Çok iyi olur. Yani çok iyi oldu. Ben bu haritada bazen Carl oynuyordum. Piş. Eyvah be ya. Aa sendi. Aa Gale. Giriş çıkış ölüm. Oh. Ah. Giriş çıkış ölüm. Daha yüzde yüz, yüzde yüz, yüzde... Oha lan. Tam ben buraya atlamıştım. Eyvah. Sendi, sendi, sendi. Abi giriş çıkış ölüm. <laughs> Girecekler, girecekler, girecekler. Sakın, sakın, sakın. Piu. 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 Çok iyi lan. Giriş çıkış ölüm diyoruz. Gerçekten ölüyorlar. Abi giriş çıkış ölüm. Piu. Piu. Ya. Piu. Piu. Lan onlarınki daha yüzde yüz. Eyvah. Eyvah. Öldü. Piu. Oğlum biz sizi görmüyoruz mu sanıyorsunuz? Kaç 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 kaç. Eyvah be ya. Piu, piu. Ben kaçıyorum. Piu. Hadi eyvallah. Şeli şeli şeli. Nasıl ya? Bibi. Aa! Lan! Son olmuş orada arkadaşlar.
Oha. Oha. Kaybettik arkadaşlar ya. Ben bu haritayı ne oynasak arkadaşlar?
Ne oldu?
Güzel durum. Arkadaşlar görüşürüz. Bye bye.